Hepinize merhaba arkadaşlar. Video geçmeden önce kanalıma abone olun.
Arkadaşlar bakın, ben yeni birisiyim. Beni ilk kez görüyorsunuz ki. Tekrardan haberimizi yolluyor.
Hayır, onu ilk kez görmüyorsunuz. Siz tanıyorsunuz.
Hayır, tanımıyorlar.
Diğer videomlar var.
O başka video ama.
Dur, kameranın içinde yok ya.
Yeni geliyorlar.
Bak Allah, ne yapıyorsun? Gazoz Sprite. Bana şimdi bir videoyu hatırlıyor musun? Sen bir videoda erik yiyordun. Arkadaşları kıskandırıyordun. Hatırlıyor musun? Hatırlamıyor musun? Ben bile onun videosunu izledim be. Şimdi arkadaşlar bir videoyu yayınlayacağız.